Herkese Manyak Oyuncu kanalından selam. Ben Efe. Bugün sizlerle birlikte oyun oynamayacağız, bir şey yapmayacağız. Böyle az dakikalı bir video olacak. Bugün size bir video duyurusu yapacağım. Biliyorsunuz ki da Brawl Stars oynayanlar bunu bilir. Brawl Pass bugün yenilendi. Gördüğünüz gibi Super Rangers Brock ve Surge ve Surge'ün Kara Şövalye şey geldi. Bu arada şarjım az. Kara Şövalyesi geldi. Yakın zamanda, yani nasıl diyeyim, bu Brawl Pass'teki elmaslar bitene kadar full bu Brawl Pass'i kasacağım. Ve bu Brawl Pass'i kasana kadar belki kim bilir, belki fulllerim Brawl Pass'i. Muhteşem bir kutu açılımı gelecek. Ve şu Brawl Pass ile alakalı muhteşem bir sürprizim de var. İnşallah o zamana kadar taşlarım iyi birikir, iyi şey olur ve iyi, nasıl diyeyim ki, ya illa bir karakter çıkacak o kutu açılımından. Duyurumu yaptım. 5 gün boyunca video gelmediği için video gelmediği konuşamıyorum ki. Video gelmediğini bu amaçla söyledim. Sezonun yenilenmesini bekledim. Sezon da şimdi bu sabah yenilendiği için Brawl Pass kasıyorum. Şimdi ya, sabah olduğunda buraya yeni yeni görevler geleceği için Brawl Pass'i daha da hızlı yürütebilirim. Daha da hızlı şey yapabilirim. Bakalım elmas nereye kadar gidiyor. Bayağı gidiyor yani. Tamam. Tam 62'ye kadar bak. 62'ye kadar kasacağım. Ve 62'den sonra bir sürprizim yapacağım. Bir sürpriz yapacağım. Ve 62'den sonra kastığım zaman da buradan da 70'e doğru kasıp burayı da açıyorum. Ve <clears throat> şuradaki sarı etkinleştirme butonu görüyorsunuz değil mi? Orayla alakalı mükemmel bir sürprizim var. Hoşçakalın. Bay bay. Mükemmel kutu açılımını görmek için tüm videolarıma like atıp abone olup bildirimleri açıp ve kanalımı takip etmeyi de unutmayınız. Video duyurusu kısa oldu. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.